Uzun yıllardır üzerinde çalışılan ve birçok alanda da irdelenen konu medya ve kadın bugün Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Konferans Salonu'nda ele alındı.
Mirabel kardeşleri burada saygı ve rahmetle
Açılış konuşmasını yapan Ayla Yüksel, toplumun güçlendirilmesine değindi.
Toplumsal cinsiyet eşitliği demokrasinin temel bir ilkesidir. Toplumu güçlendirmenin temelinde kadınların güçlendirilmesinin önemli bir husus olduğu gerçeği yadsınamaz. Bizler bugün bu güç unsuru kadınlarımıza uygulanan şiddet ve bunun da medyanın, medyanın rolünü irdeleyeceğiz.
Çok yakın zamanda iki üç ay önce e, sevindirici bir gelişme.
Moderatör Fulya Sarvan, kadın hakları konusuna destek veren firmalardan bahsetti.
Önce e, bildiğiniz Samsung e, firması, onun ardından Pegasus, her iki firmada kadına ve e, çocuğa yönelik şiddet unsurları içeren e, reklamları, dizileri reklam vermeyeceklerini, sponsor olmayacaklarını, ürün yerleştirmesi yapmayacaklarını ilan eden e, kamuoyu bildirileri yayınladılar.
Bikinili resmi var, mayolu resmi var, kapalı resmi var.
Canan Güllü'nün konuşmasıyla devam eden konferansta Güllü, kadın cinayetleri için yapılan yorumlardan bahsetti.
Hiç fark etmez. O resimlerden birini alın. Şak diye oturdum. Ölen hakkında söyleyin. Eğer biraz degajesi açıksa zaten yolluydu. Zaten konsomatrismiş dedik. Bırakın meslekleri. O bir insandı. Neden intiharı seçti gibi konular üzerinde beş N bir K'yı yapacağımıza ön yargımız hazır.
E, dili cinsiyetçi ifadelerden arındırarak, yani kullanılan dil ve haber yazım tarzı toplumda geliştirici yönlerini yoksa geleneksel yargıları yeniden mi üretiyor?
Meselenin akademik yönünü anlatan Sibel Karaduman, sosyal medya dilinin nasıl dönüşeceğinden bahsetti.
Bunları bir sorgulamak gerekiyor. Cinsiyetçi klişeler, ayrımcı ifadeler, nefret söylemleri, bunları bir tartmak gerekiyor. Yine failin suçunu gerekçelendirerek mağdurun şiddeti ya da ölümü hak ettiği üzerine kurulu haber dili ve söylemlerinden e, uzak durmak gerekiyor.
Bu dizilerin sadece bir haftalık
Gamze Taşcıer'in konuşmasıyla son bulan konferansta Taşçıer, dizilerin şiddet karnesinden bahsetti.
sekiz dizinin birer bölümünde kırk yedi sahnede kadına yönelik şiddet uygulanmış. yetmiş bir sahnede genel şiddet eğilimi var. sekiz dizinin birer bölümünde toplam beş yüz on dokuz silah sahnesi ki bu yakalayabildiklerimiz.
Uzun zamandır sosyal medyada kadına yönelik olan İstanbul Sözleşmesi kaldırsın diye bir kampanya var. Bunun hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Evet, maalesef bir kısım e, sosyal medya kullanıcısı diyelim, e, İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırılması noktasında bir e, algı operasyonu yaratmaya çalışıyorlar. Bunu yaratmak isteyen zihniyet aslında kadın şiddet görsün, Ama hiçbir şekilde boşanmasın, evinde kalsın. Tırnak içerisinde kadını sadece aile içerisinde kısıtlayan, e, belli başlı görevlerle e, sınırlandırmaya çalışan bir zihniyetin aslında vücut bulması. Oysa İstanbul Sözleşmesi uluslararası bir sözleşmedir. Kadının insan haklarından kaynaklı olan hakkının savunması noktasında devlete düşen yükümlülüktür. E, bu noktada da hiçbir koşulda, hiçbir şekilde bu sözleşmeden geri adım atılması mümkün değil.
Kadına şiddet için bir acil yardım hattı oluşturdunuz. Bu nasıl ortaya çıktı? Planlarını nasıl yaptınız? Bunu bize anlatır mısınız?
E, Acil Yardım Hattı bir özel sektör kuruluşu. Biz oradan sadece sivil toplumda olması gerekliliği devreye aldık ve devreye alırken aslında sahadan daha çok verilerle beraber çözüm odaklı olarak düşündük. E, ciddi anlamda da plan ve programda artan şiddetin önlenmesi adına önleme çalışmalarını yapmaya başladık. Sahada bunun bilinirliliği olması anlamında yerel yönetimlerle çalıştık ve bugün kurduğumuz acil yardım hattında telefon olarak aradığınızda karşınıza psikolog ve sosyal hizmet uzmanları çıkıyor. Baroların kadın ve çocuk haklarıyla yaptığımız protokoller nedeniyle de oralardan size çözümler e, ulaştırılıyor. Özel sektörden iş yardımı ya da bu acil yardım hattında çalışan arkadaşların ücretini karşılanması adına bir sosyal yardım anlamında da destek alıyoruz. Bir taraftan mekanizmaları hayata geçirirken aslında bu ülkenin birimlerinden, kurumlarından, kişilerinden destek alarak da bir koordinasyon kurulu gibi bir koordinasyonu sağlıyoruz. Tüm bunlarla beraber ülkenin içinde bulunduğu e, kadın politikasızlığı nedeniyle de var olan yasaların daha çok bilinirliliğine bizler katkı koyuyoruz aslında.